Aa, uyanık havuca bak sen. En hafif şeyler taşıyor.
Emine abla, bunlar yükte hafif, pahada ağır şeyler. Ben ağır bir sorumluluk taşıyorum burada.
Asansör önüne koyduk oğlum.
Evet evet. Sonra topluca hepsini aşağı indiririz.
Aa, yalnız asansörle yük taşımak yasak.
Niyeymiş o didaktik hanım? Asansör kutu mu insan mı taşıdığını nereden anlayacak?
Haluk'cum bu güvenlik için alınan bir tedbir yani. Sonuçta asansör can taşıyor.
Ya.
Yavaş yavaş. Hayatım ya. Oyuncak bebeklerini niye alıyorsun?
Aşk olsun belki. Yani bir iki tane çocukluk oyuncağı mı fazla geldi sana?
Götürün götürün. Yapacağınız çocuğa saklarsınız.
Onlar bir çocuk yapsın, ben o çocuğu oyuncağa boğarım.
Aa, siz niye böyle gene koli taşıyorsunuz? Orada yatak var. Bırakın bakayım onları, gidin yatağa taşıyın. Hadi tembeller, hadi.
Evet oğlum, ben sizi kaytarım diye mi getirdim buraya?
Allah Allah. Daha bir koli bile taşımadım be. Şuna bak, yorgan taşıyor bir de.
Evet abicim ya. Bu var ya bizim üçüncü turumuz ha. Yürü.
Yürü ya.
Emre, o yatak ağırdır. Git sen de tut ucundan. Hadi.
Enişte, sen de az çakal çıkmadın ha. Üç parça koli var dedin, bir oda eşya taşıttın bize.
Abartma be kayınço. Alt tarafı bir iki koli taşıyacaksın.
Ne bir iki kolisi enişte ya. Bütün odayı taşıttın bize. Başkası olsa bir çuval para alırdı senden. Ama biz yarısına fit oluruz yani.
Çok konuşma havuç kafa. Git çetene yardım et. Bak kaçtı gene.
Geldim geldim.
Yürü. Yedin çocuğum. Duygucuğum daha çok var mı?
Bitti sayılır anne. Yataktan başka bir şey kalmadı.
Yardım edeyim.
Abicim dur.
İtme be, itme be.
yavaş Yavaş düz gel. Evet, evet. Biraz sağlı, biraz sağlı Teo. Dikkat et, orayı sürtme. Açık al. Açık alsana.
Ya itme be abi, yavaş.
Oğlum dikkatli olun ya. Yavaş, yavaş olun ya.
Tamam taşıyorum işte.
Sağdan sağdan. sağdan.
Açık al, açık al ya tamam.
Emre tutsana şunun ucundan.
Kaytardı gene.
Anne ben onlara yol gösteriyorum. Ben olmasam o yatağı odadan çıkartamazdı o beceriksizler.
Kayınço sen yardım et, ben yol gösteririm.
Sen de light damat, sen de. Sanki tır park ediyorlar.
Peki efendim.
Tamam ya. Bitti sayılır ha.
Ne bitmesi be abicim? Ne bitmesi? Ben bittim. Bütün yükü bana taşıttınız ya.
Ne bitmesi oğlum ya? Daha eşyaları aşağı indireceğiz. Sonra eniştemin evine yukarı çıkaracağız.
Ne? Puh size. Gençliğinizden utanın. Sanki top mermisi taşıyorlar. Hadi dırıldanmayın hadi.
Hadi hadi. Hadi aşağıya, hadi aşağıya.
Daha çok var. Kanka ben size tarif edeceğim. Bak al yatağı.
Sus ya.
Al yatağı.
Ben ben.
Bunlar da son.
Duygucuğum ben bunları aşağı indireyim.
Sağ ol Emine abla. Hiç vedalaşmıyorum.
Ay tabii canım, ne vedalaşacağız ya, bir yere gitmiyorsunuz ki değil mi Haluk? Yani alt üstü kendi evlerine taşınıyorlar.
Tabii canım, gurbete mi gidiyorlar? Alt tarafı kendi evlerine taşınıyorlar.
Tabii tabii. Hadi.
İyi.
Hah. Dikkatli gidin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben bekletmeyeyim o zaman.
Hadi. Üşüme, ceketin arabada değil mi? Hadi hadi.
Sonunda gittiler.
Hmm. Ev bir anda çok mu sessizleşti?
Aha.
Böyle birazdan hemen şuradan çıkıp anne bu benim yarın giymeyi düşündüğüm kıyafet, sence nasıl olmuş, güzel mi? Diyecekmiş gibi geliyor. Ya yani şimdi böyle tamamen gitti mi? Ne acayip. Biz seninle kendi evimize taşınırken ben ne kadar mutluydum, ne kadar heyecanlıydım. Geride bıraktım annemle babamın ne hissettiğini şimdi anlıyorum.
Hayat böyle. Daha dün böyle kucağında sallarken bir bakmışın büyümüş, evlenmiş, yuvadan uçup gidiyor.
Aman canım yani ne var, yine gelirler zaten, uzağa gitmediler ki. Yani evlerine gittiler.
Tabii canım, yani yemekleri gene beraber yeriz. Yani bir yatmaya giderler yani.
Hatta yatmaya da gitmesinler. Burada odaları var, yatsınlar bizle beraber. Yani tutarız biz onların odalarını.
İnşallah çok mutlu olurlar.
Olurlar olurlar. Tabii ki olurlar. Hele bir olmasınlar. Kafalarını kırarım vallahi. Güzel kızım. İnşallah mutlu olurlar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.